Ben olan bir yere, yani sakin bir yere atlayacağım.
Ne oynuyorum?
Arkadaşlar yayındayım.
Nereye atlayacağız?
Mutlu Mahalle değil de böyle.
Link koysana, link koysana.
Ya tamam, ben <laughs> buraya gidiyorum.
Gelen var mı? Şu an.
Gelen var mı tam bilmiyorum.
Baksana.
%100 var.
He?
Bir saniye. Tam yayın açılmış şu an YouTube'da.
Baksana. Gelmiş mi?
Hemen yayına like attım ha. Oo, biri gelmiş.
Ben de. Aa.
Aynen. Ben bir şu kalkan iksiri içeyim, ne olur ne olmaz. Hı. Taktiksel pompalı.
Üf, sen silahlarım var. Var. Yardım et.
Tamam.
Ama gelme, adam var yanında. Creative açarız değil mi?
Olabilir.
Vur, ben öleceğim. Yem alırsın.
Hı hı.
Dur. Ben şuraya.
Ben öldüm. Sayı.
Ne?
<laughs> Öleceğim garanti. Aa, öldürdüm.
Bakıyorum. Yayına bakıyorum.
Tamam.
İzliyorum.
Altınını alırım.
Evet.
Şurada zaten şey var. Eyvah, sıkıyorlar.
Yeni izliyorum ben şu an.
Tamam. Aha. Aha uçak. Aa, level 40 oldum. Aha şurada biri var. Ha, birini daha kestim.
Dur, silah alacağım bir tane.
<laughs>
Zaten pompalı benim olsun. Pompalı mermisini de ver.
Tamam al.
Biraz. Baksana uçak binip gidelim.
Bin bin. Ha.
33 tamam. Çok iyi. Geriye gel geriye. Tamam ilerle. Dur. Tamam git.
Tamam sağ ol. Gidiyoruz. Bakayım yayına biri daha gelmiş.
Şey yanacak ya. Hangi o?
Tamam gidiyoruz. Kesin Sedat geldi. <laughs>
Sedat mı? Gel.
Hmm.
Sedat sen mi geldin ona?
Sedat bu arada işi varmış ondan gelememiş.
Atlayalım mı? Tamam.
Özellikle indirdim buraya. Şu benim.
Sen geldiysen Fortnite'da bir. Biraz sana abone mi?
Tabii.
Tamam o zaman. Tamam o gelmiştir o zaman. Kesin o var ya.
Şunu da al.
Ne ara gittim? Dur ben bunu alayım.
Al. Ya gene loot'u ben aldım yanlışlıkla.
Benim bu. Materyalin var mı?
Ne kadar?
Patlatmak mı?
Şurayı patlatacağım.
Biraz ver işte materyal.
Tamam şuradan. Tamam. O biraz ıskaladı ama. Bak burada biri ölmüş.
Oh, hayır o benim, o benim, o benim.
O ne?
Ah.
Anam. Anam.
Uf, şenlik varmış.
Anam. Aynen.
Aa, arkadan biri geldi. Sen mi sıktın? Niye sıkıyorsun?
Bir dakika. AFK oldum da. <laughs>
Neden ki?
Neyse. Bir saniye.
Ah.
Aha şurada biri var. PlayStation Plus çıkan skin'i almış.
Öldün mü?
Hayır. Dur ben şunun bir üstünü arayayım.
Tamam ara. Aşağıda yardımı bayağı uzaktaymış. Görev alırız değil mi? Onu ben alayım mı?
Hı. Ya sen o Legendary taarruz tüfeğini nasıl buldun ya?
İki tane bir şey buldum. Biri altındır. Diğeri ise yanlışlıkla işaretledim şurada var diye.
Bir şey diyeceğim. Onu verirsen sana bütün yapı malzemelerimi veririm.
Kaç var ona göre.
152 odun, 230 tuğla, 47 tane de demir. Bak hepsini bırakıyorum.
Onu vere...
Bak bıraktım burada. Al, silah ver.
Hayır vermeyeceğim.
O dolandırıcı, dolandırıcı scammer.
Al. Al.
Aha verdi. Aa.
Vermem mi sanıyorsun? Ben dolandırıcı birisi değilim. Sen beni şaka yaptım sandın değil mi?
Neyse.
Vermem sandın değil mi?
Ha. Zamanında çok dolandırıcılık yaptın o yüzden.
Yok ben veririm. Zamanında ben dolandırıcılık mı yaptım?
Ha.
Ne yapmıştım?
Neyse boş ver gel gidelim ya. Şurada şey var, onu alayım.
Hı. Ama bir dahaki efsanevi silah benim.
Bir dakika. Tamamsın.
Mandalor'u öldürmeye gitsek mi ya?
Yok yok. O bize bir cuppa cuppa yapsın gör.
Bir şey biri mi sıktı bana?
Efendim?
Aa şurada birileri var. Bak.
Aa gördüm.
Orada.
O adam zıplıyor orada.
Orada. Evet. Öldü biri. Sık. Senin dürbünün yok mu? Hemen kaçtı ya. Pompalını al eline.
Bir saniye.
Ölecek gibiyim, yardım et.
Bir yatak kırdım içinden 20 külçe çıktı.
Evet çıkıyor.
Ama 20 biraz fazla sanki. Şu an tam 6500 altın külçe var. Tam 6500.
Aa, efsanevi silah var.
Gerçekten mi?
Evet.
Neyse sen onu al.
Aa!
Aa, adamı gördüm.
Aa, iki kişi öldürdüm. Evet bak.
Neymiş silah? Ha, ağır taarruz tüfeği. O da fena değil ama.
Ya gerek yok ya.
Bu arada şurada bir adam var.
Ben onu bırakacağım.
Adamın üstünde işaret çıktı. Aa, AVDF'yim.
Koruyacağım seni.
Adam şuradaki adamdan aldı.
Tamam. Gel gel.
Şurada şey var ya, %100 bak şuradaki.
En yakın şey var ya. En yakın yere geliyor.
Aynen, en yakın adamı seçiyor.
Evet. En yakın adam nerede? Onun yanına git.
Yanımda taarruz tüfeği görüyorum, almıyorum. Nedeni bende Legendary'si var.
Versene o bana. Nerede? Nerede?
Yok, Legendary değil. Yani direkt nadir yani.
Aa, bir tarif tüfeği mi?
Direkt
Versene.
neyse şimdi kaybettim. Buraya %100 biri gelmiş ve aimbot yapmış.
Inbot ne ya?
Neyse sonra anlatırım.
İngilizce konuşma.
<laughs> Burada %100 bir katliam olmuş. Şeyleri kesmiş. O muhafızı var ya, onu kesmiş.
Harbi lan. Evet, evet ilerlerde. Herhalde onları kesen seni.
Aha, tehdit.
Aa, evet. Tehditin bayağı yüksek. Daha önce. Adam var değil mi?
Aha, şurada biri. Aha, gördüm.
Gördün mü? Ben, tam nerede o söyle.
Gördüm. Ağaçların üstünde bak, tam şurada. Bak tam şurada.
Tamam, benim bayağı yapım var. Çıkıp öldürürüm.
Kaçıyor şurada. Ay sıkıyorum. Ha, bir adamla çatışıyor şu an orada.
Nerede? Ben gidiyorum yanına, gelecek misin?
Tabii. En son buradan işte orada.
Aa, burada.
Ah, kestim.
Ses duydum. Aldım.
Oha, adamda egzotik var.
Evet aldım işte. Evet, aa, 999 mermim var.
Oha.
Yapım. Aa, şurada.
Bir adam daha var.
Nerede o? Ona ben yapacağını çok iyi biliyorum.
Ne yaptım ben ya?
Al istersen egzotiği. Al. Canım azaldı.
Egzotiği mi?
Al. Evet. Sen bilirsin.
Sağ. Uzaktan dondurucu.
Umurumda değil.
Ama şimdilik almayayım. Taktikselde kalayım.
As.
Ben neyle sıkıyorum ya adamı?
Dur, biri var. Yakınlarda.
Şu an toplam 11 kilimiz var.
Metal. Aa bir. Aa bak aşağıda.
Biri daha var. Ben seni koruyayım, canın az.
Üf, çok iyi oynuyorsun. Yakınlarda da biri var.
Şunu iç bak, şunu kalkan iksirini iç.
Aa 999 bütün materyallerim.
Oha.
Atayım mı?
Yok, benim iyi materyallerim var.
Alacak mısın şeyi?
Aa dur. Şey.
Yeşilmiş lan o.
Onu alsam mı, alayım kanka. Egzotik. Sırf egzotik olduğu için aldım. Bir mermisi var.
Evet ben kullandım çünkü.
Hı.
İyi yüz yapıyor canım ya.
Yani.
Bunu almayacaksın bu arada.
3 tane şeyim var.
Şunu almayacaksın.
Almam almam.
Tamam.
İyi gidiyor. Son 10 kişi var.
Yani bizi de sayıyor.
Yani.
8 kişi kaldı.
Aynen aynen.
8 kişi kalmış. Burada kişi var. 2 kişi.
Aynen. Bir tanesi Muzaffer bak, dikkat et.
Aa biri.
Aha, adamda sniper var, dikkat.
Tamam bütün yapılarımız ikimizin de yapıları çok güzel.
Ha oğlum, silahı yeni diyemedim. Arkadaşlar bu arada ah.
Aa oradalar. Ben öldüm bu arada. Beni öldürsen bitiyor. Öldürsen bitiyor. Vur. Aa tamam.
Oh.
Ha. Ben zor şimdi. Aa onların da varmış böyle egzotiği. Bak. Onun da egzotik bir şeyi varmış. Baksana. Dondurucu silahı.
Aynen aynen. Sen neyi işaretliyorsun?
Sen attın mı onu? Sen attın mı?
Bir dakika. Hayır. Oo, ağır destansı.
Dur fondip bombasını atsana. Fondip bombasını at.
Dur.
Tamam, sen attın. Destansı ağır tüfeği bende. Tamam o zaman.
Bir ayarlayayım şunu.
Bir yerde biri otomatik sniper var sanırım.
Tamam. Yapım iyi yaptım ha.
Yani.
Bir şey 999 tane yine mermim şeyim var, materyalim.
Hı. Son 5 kişi.
Alsana sen. Ben almayacağım bu arada şunu. Al.
Bir şey diyeceğim, şu an 17 killimiz var.
Aa bak şurada da var.
Şurada drop var, ben ona gidiyorum.
Bir tane kişiyi kestim.
Hiç. Gerçekten.
Hı. Al şunu. Ekip arkadaşımı korudum. Aa şurada biri var. Aa adamın efsanevi tarzı var. Ben öldüm. Ben doğmayacağım bir daha.
Evet.
Adamı öldürdüm.
Aha.
Aa üçüncü olmuşuz.
Aa!
Hazır ver bu arada.
Aynen.
Kaç kişi var baksana ya.
Oğlum ya. 3 kişi kalmış.
Hayır hayır şeyde. Tut.
Aynen.
Kaç kişi kalmış?
İyi oynamışız gene ama.
Hayır hayır YouTube'da.
YouTube'da onu mu diyorsun sen ya? Dur bir bakayım.
Ha?
2 kişi var.
Bir kişi daha mı geldi?
Aynen.
Ben girmedim de.
Evet, sorun değil.
Oo, adam birinci olmuş. Ne?
Aynen.
Tamam anne ya. Kalkacağım, bekle. Tamam anne ya. Bekle. Bak. 10 dakika değil ya. Birazdan geliyorum işte. Yani anne. Birazdan geliyorum.
Hı, girdik. Aa, şu karakter. <laughs> Karakter. Eskiden vardı.
Tam geri geldim.
Tamam.
Nereye atlayacağız?
Ben atladım bile. Önceki maçta biz nereye atlamıştık ya?
Mutlu Mahalle.
Ha doğru. O zaman gene <laughs> oraya gidelim.
Mutlu Mahalle'ye atladık mı biz? Unuttum da.
Tamam oraya gidelim.
Atlamadık herhalde.
Yok, oraya atlamıştık.
Evet. Buraya atlamıştık. Ben orada adam kesmiştim.
Orada ben ilk killimi almıştım.
Hayatında kime?
Yok yok şey. Hayatımda ilk kill. O zaman neden Fortnite oynuyorum?
Yani.
Bu arada bir şey değil mi?
De.
Önceki maçta 20 killimiz vardı.
Çok iyi oynadık ya onu.
Aynen. Bir de kapıyı açıyormuşum. Sonra chest'i açıyormuşum. Legendary set çıkıyormuş böyle.
Oha.
Şurada bir chest vardı.
Oha! Baksana. Bak oldu. Havada duruyorum ben şu an.
Oha!
Bak.
<laughs> Bak oldu. <laughs>
Havada. Havadayım ben şu an.
Uçan default gözleri.
Oha.
Oha! Oha, destansı taktiksel.
Taktiksel neydi ya?
Oğlum taktiksel pompalı.
Hangisi la?
Oğlum destansı.
Aa bak.
Destansı. Bak. Bak.
Oo evet. Tamam. Alayım mı? Pompalım çok iyi değil.
Sakın.
Gir.
Hani scammer değildin.
Kimler izliyor olabilir?
<laughs> Bilmem.
Kişiler ya. Bence senin arkadaşların var ya. Şey yani sohbet açık mı?
Chat mi? Açık.
Hı?
Evet. Chat, bugünkü etiketimiz bir azmi zaferi, tamam mı chat?
E bir de şey. Challenge yapalım mı?
Challenge mı? Olabilir. Bak bu maç ikimiz ilk ona girersek yakında 200 bir papel çekiliş yapacağım. Tamam mı?
Tamam yap.
İlk ona girersek ama.
Tamam. İlk bu maç mı? Yatıracaksın hesabına. Ben olsam vallahi girerdim.
Yok yok.
Kimi alacaksın? Çekiliş birisine mi alacaksın?
Çekiliş yapacağım. Evet.
Hesabına mı?
Çekiliş. Ha. Hesabımı alıp başkasına vereceğim gibi bir şey.
Ben olsam katılırım. Bize ücretsiz. Bir dahaki maç ne challenge yapacağız ki? Egzotik challenge yapalım mı?
Olur.
Tamam, senin kaç tane şeyin var demiştin?
Neyim?
Altının.
Benim şu an 6632.
Ah!
Çatışma sesleri geliyor.
Evet, ben vurdum. Ah! Yardım!
Geliyorum.
Ah! Çok az canı kaldı. Bir canı kaldı. Vur. Evet tamam, şimdi benimkini al.
Çok kötü oyun.
Hiç kimse yok.
Oyun çok kötü lag'a girdi. Lag var.
Uf. Benim de.
Öyle.
Evet. Bende de lag oluyor. Var ya, jetpack var ya.
Tamam.
Daha beta'daymış.
Hayır, hayır.
Öldüm var.
<laughs> Ben lobiye döndüm.
Sen tam bir gerizekalısın gerizekalı.
Level 40 oldum ya, şu bir papeli alacağım.
Tamam. Hazır ver.
Şu bir papeli alayım ben.
Tamam. Kardan komandayı alayım mı?
Kardan komando sen bilirsin. Aa, sonraki hedefim Maeve.
Hadi hazır ver.
Tamam, bir saniye. Şunu çıkartalım.
Oyun biraz takılıyor. Dansını göster.
Oyundan çık.
En sevdiğin dansını göster. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 dansım var. Oyuna birkaç ay önce başladığım için çok bir şey biriktiremedim. Hı, girdik.
Bu arada benim maçımda yoksun sen.
Ben giriyorum şu an.
Oyundan çıktım ya.
Aa, internet şeyi oldu.
Evet.
Eyvah.
Çık çık. Çık çık.
Bir saniye. Arkadaşlar yayının sonuna gelelim, bir hata oldu. Default oldu. Neden karakterim default?
Default değil ki.
Karakterim şu an default.
Default değil.
Ha tamam, düzeldi. Oyun bazen yapıyor öyle.
Ama.
Ben de çıkmadan bir bari şey süreyim ya, köpek balığı süreyim.
Çık çık. Çıksana.
Bir saniye. Ha şurada hem köpek balığı var. Olta da vardır zaten.
Çık çık çık. Çık çık.
Çıkacağım. Çıkmayacağım, çıkmayacağım. Köpek balığı süreceğim önce. Köpek balığı sürerek şey yapmayı deneyeceğim.
Evet, sesin çok laflı geliyor.
Tamam. Görüşürüz. O ilgilendirmiyor seni. Görevini yap. Hadi.
Evet arkadaşlar, yayının sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kısa bir yayın oldu.